Son yıllarda yeni nesil algısını yıkan sorular var. Bu da onlara benziyor. İstediğiniz kadar dağıtın, çarpın, bölün, işin içinden çıkamayacaksınız. Dediğim şeyleri öğrenmediğiniz sürece. İsterseniz benden önce durdurun ve deneyin mutlaka. Şimdi bakın burada bu ifadeyi vermiş, işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Kök beşi istediğiniz kadar dağıtın ya da çarpanlara ayırmaya çalışın ya da bölmeye çalışın, olmayacaktır. Şunu bilmeniz gerekiyor. Kökün içinde gizli tam kare dediğimiz bir şey vardır bakın. O da şudur arkadaşlar. Kök içerisinde mesela diyelim ki bak karekök olacak burası. A artı B artı ya da eksi iki kök içerisinde A çarpı B. Yani şartlar şu: karekök, karekök ve burada iki çarpanı var mutlaka. Böyle olunca iki ifadenin çarpımı burada, toplamı buradaysa siz bunu şöyle yazıyorsunuz. Kök A artı ya da eksi kök B diyorsunuz. Ayrı ayrı kökler içerisinde alıyorsunuz. Çarpımları burada, toplamları burada. Ancak burada bakın arada eksi varsa A'nın B'den büyük olduğunu varsaymalısınız. Çünkü kök A'dan kök B çıkartacaksınız neticede. Şimdi buraya baktığımız zaman buna benzer şeyler göreceğim. Bakın şurada mesela üçe bakıyorsunuz. Bu üç ile birin çarpımı, bu da üç ile birin toplamı. Evet ama benim dediğimde bunun dışında bir kabuk daha var gördüğünüz gibi. Yani bir köklü ifade daha var ama burada o yok. Ben bunu şöyle yazabilir miyim şimdi bakın. Şu gördüğünüz ifadede şunun tepesine şöyle bir karekök koyup da bunun karesini almış gibi davranabilirim değil mi? Şimdi kareköklü bir ifadenin karesini alırsanız yine içindeki ifade çıkacak. Ben sadece bunun üstüne bir tane kabuk koydum. Üstüne bir tane de kare koydum. Dışarıya çıkacak bu zaten. Şimdi hal böyleyken burası bak üç çarpı birdir. Ve burası da nedir? Bu gördüğünüz ifade de üç artı birdir. Bu sebepten dolayı bunu ben kök üç eksi kök bir diye yazabilirim. Ama tepesinde şu kare var. Biz bu sarı bölgeyi böyle yazdık. Tepedeki kareyi ben yerleştirmiştim buraya. Şimdi diyorum ki bunun üstünde şu kareyi böyle aldım. Ve burada da kök üç eksi bir çarpı kök beş var ve paydanızda da kök beş artı kök üç eksi bir var. Ben yukarıyı tekrar kök üç eksi bir parantezini alacağım. Kök üç eksi bir parantezini aldığınız zaman bakın sol tarafta bir tane kök üç eksi bir kalacak. Sağ tarafta da bir tane kök beş kalacak. Ve paydamızda da kök beş artı kök üç eksi bir var. Dikkat ederseniz bu yeşille boyadığım yerler aynı şeylerdir. Bunlar birbirini götürür ve cevabınız kök üç eksi bir kalır. Cevap budur. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.